Ben Yankı İçöz. Bugün sizlere çok önemli bir konuda sesleneceğiz değerli izleyenler. Şimdi acil yardım hattı. Bu kelimeyi aklınızda tutmanızı istiyorum. Çünkü aile içi şiddet o kadar arttı ki birçok kurum, kuruluş acil yardım hattı oluşturmaya başladı. Şimdi bir de o kadar çok acil yardım hattı oldu ki bunların da aslında ortak bir noktada buluşması için işbirlikleri gerçekleşiyor. Nilüfer Belediyesi ve Kadın Dernekleri Federasyonu arasında da yarın bir protokol imzalanacak bu acil yardım hattı ile ilgili. Peki nedir bu acil yardım hattı? Son günlerde, son aylarda aile içi şiddetteki durumlar ne? Artışlar var mı? Bunların nedenleri neler? Bunları konuşacağız. Çok değerli iki konuğum var. Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu Başkanı Sayın Canan Güllü bizlerle birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar olsun.
Çok teşekkür ediyoruz ve Nilüfer Belediye Başkan Yardımcımız Doktor Sayın Sibel Özer bizlerle birlikte Nilüfer Belediyesi'nin bu konuda yaptığı çalışmaları bizlerle paylaşacak. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum Yankı Bey, teşekkürler.
Şimdi hemen Canan Hanım'la başlayalım. Ayağınızın tozuyla İstanbul'dan geldiniz. Ondan önce de Ankara'daydınız. Yani gün içinde 3 şehir değiştirdiniz. Yorgunluk da var üzerinizde ama bu konu söz konusu olduğunda yorgunluk falan tanımıyorsunuz ve bilinçlendirmeye devam ediyorsunuz. Öncelikle acil yardım hattı. Nedir bu acil yardım hattı? Federasyonunuzun kurmuş olduğu bir hat nasıl çalışıyor? İşleyişi nedir?
Türkiye'de şiddetin arttığını tanıklar olarak Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu hissettiği andan itibaren aslına bakarsanız önceden Hürriyet Gazetesi tarafından kurulmuş bir acil yardım hattının sivil toplum örgütlülüğü tarafından üstlenilmesini ve gereken yasal mevzuatlarla birlikte irtibatının sağlanması, sosyal hayatın içinde artan şiddet oranlarını bir şekilde önleyici politika ve koruyucu koruma anlamında da uygulamaları sunmak adına İstanbul'da kurduğumuz bir hat. Acil yardım hattı derken kadına karşı şiddet konusunda mağduriyete uğradığınızda, istismara uğradığınızda ya da şiddete uğruyor muyum diye kendinize sorular sorduğunuzda tüm bunların içinde bana kim yardım edebilir, hukuki olarak haklarım neler diye sorulara cevap aradığınızda arayacağınız numara Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu'nun acil yardım hattı 0212 656 96 96 ve 0549 656 96 96. Şimdi baktığımızda tarihsel dönüşüm içinde 2011 yılından itibaren aslında Ciddi oranlarda artan ve yansıyan şiddet var Türkiye'de. Bu fiziksel şiddet olarak daha çok bizim bildiğimiz bir şiddet ama arka planında psikolojik şiddet var. Arka planında ekonomik şiddet var. Covid'le beraber bunların hepsinin yan yana olduğu ve artı olarak da dijital şiddetin olduğu, yine teknolojinin gelişmesiyle beraber siber şiddetin olduğu, çeşitliliğin arttığı ve flört şiddetinin artık üniversitelerden liselere, ortaokullara düşmesi sonucu da bir şiddet olgusunun tanımıyla beraber mekanizmalarının hayata geçmesi gerekiyor. Ben Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu Başkanı olarak hem kurumum hem şahsım adına Türkiye'de kadına karşı şiddetin önlenmesi adına yasal mevzuat çalışmalarında bulunmuş biriyim. Dolayısıyla o yasal mevzuatın içinde neler gerekli ve neler yapılmasını kurumundaki çalışan arkadaşlarımla beraber arayanlara uygulamalı olarak anlatmak ve destek olmak, onlara yalnız değilsiniz diyebilmek adına kurulmuş bir hat. Tüm bununla beraber sürecin içinde aslında Türkiye'de Alo 183 dediğimiz yine bizim kadın örgütleri tarafından desteklenen bir acil yardım hattı numarası vardı. Ama artık kapasitesinin yetersiz olması ve hattın sadece kadına şiddet konusuyla değil, hattın içine gazilere yardım, yoksullara yardım, dezavantajlı gruplara, engellilere yardım gibi böyle bölüm bölüm ayrılması nedeniyle aslında etkisinin azalması ve kapasitenin yetersizliği alanında da özellikle Covid döneminde biraz hani dışarıda kaldı ve biz kendi adımıza kendimizi daha da güçlendirerek bu işin daha modern tekniklerle 7/24 teknolojiyi kullanarak dünyanın her yerinden ofise gitmeden bile kullanacağımız bir metodolojiye getirdik. Açıkçası acil yardım hattı şiddete uğrayan, uğrama riski olan, geçmiş zamanda uğrayan her kadına yalnızlığını unutturacak, güçlendirecek, hukuki olarak destek sunacak bir model bugün Türkiye'de yaygın bir şekilde uygulanıyor.
Evet. Birazdan size şunu soracağım. Hatta olan ilgi nasıl diye. Yani gerçekten çok arayan var mı? Şiddet bu kadar çok mu diye de soracağım ama tüm bunların öncesinde Sibel Hanım'a dönmek istiyorum. Sibel Hanım, belediyelerle de bir protokol imzalanıyor. Kadın Dernekleri Federasyonu'yla belediyeler arasında. Bunlardan bir tanesi de Nilüfer Belediyesi. Yarın bu imzalar atılıyor. Nilüfer Belediyesi'nin burada üzerine düşen ne olacak?
Ben öncelikle Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu Başkanı çok kıymetli Canan Güllü Hanım'a tekrar hoş geldiniz demek istiyorum. Yarın Aile İçi Şiddet Acil Yardım Hattı protokol imza törenini birlikte Sayın Başkanımızın da katılımıyla ve Nilüfer'deki kadın derneklerinin de kadın savunucularının da katılımıyla hep birlikte protokol imza törenimizi gerçekleştireceğiz.
Bu süreçte bizim üzerimize düşen en önemli görev bu acil yardım hattının Nilüfer'de ve Bursa'da yaygınlaştırılmasını, duyulmasını sağlamak olacak. Tüm sosyal medya mecralarından, basında, her türlü LED ekranlarımızda, her alanda bu hattın kadınların tarafından bilinirliğini artıracağız ve olası bir ihtiyaç durumunda hattan destek almalarını sağlayacağız. Biliyorsunuz bizim de Nilüfer Belediyesi bünyesinde Sosyal Destek Hizmetleri Müdürlüğümüzün Dayanışma ve Eşitlik Bürosu'nun altındaki eşitlik biriminde Kadın Dayanışma Merkezimiz ve Toplumsal Eşitlik Merkezimiz bünyesinde de telefon hatlarımızdan aranıldığı zaman uzman konusunda uzman arkadaşlarımızla şiddet mağduru, şiddete uğrayan, uğrama riski olan kadınlara destek mekanizmalarına yönlendirmeler yapılmakta. Fakat bu Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu'nun oluşturduğu acil yardım hattının en önemli özelliği 7/24 bu hizmeti sunuyor olmaları. Bu da bizim için ve tüm kadınlar için çok kıymetli.
Şimdi şunu sorayım, bir önceki soruya gelelim. Gerçekten çok arayan oluyor mu? Lütfen buyurun, lütfen buyurun.
Bir araya girebilir miyim sorunuzdan önce? Protokolü imzalamak sadece acil yardım hattının işlerinden yararlanmak değil. Şu an 53 belediye ile bu protokolü imzaladık. 53. Nilüfer olacak yarın da. Bu 53 belediye ile imzalarken aslında onlardan oluşturduğumuz bir WhatsApp grubumuz var. O WhatsApp grubu içinde de yerel eşitlik eylem planlarından, eşitlik mekanizmalarına, kadın temsilinden, toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimlerine kadar belediyelerin mücavir alan içinde kendilerini hem toplumsal hayata akredite edebilme, hem günün koşullarına cevap verebilme durumlarını birbirleriyle tartışabileceği iyi örneklerle beraber önceden hani bir başkasının düşündüğünü hemencecik birlikte bir deneme yanılma süresini de gasp etmeden en azından hızlıca hayata geçirebilme ve daha çabuk vatandaşa ulaşabilme eylemlerini yapabilmeyi organize ediyoruz.
Evet.
Yani bu açıdan baktığınızda aslında düğmeye basılmışçasına mekanizmaların Nilüfer'de, Adana'da, Seyhan'da, Ceyhan'da, Antalya'da, Ankara'da aklınıza gelen o 53'ün şimdi hepsini saymayayım, o belediyelerinde hayata geçmesini aynı anda yapabilmenin peşinde koşuyoruz ve bunu düşünsenize Türkiye'nin yerel yönetimlerinin her alanında yaptığımızı biz şiddeti konuşmayız. Biz burada sizinle daha güncel olayları, daha hobi anlamında yapılan eylemleri konuşabiliriz ama şimdi siz bana o kötü soruyu soracaksınız işte.
Maalesef ki sormak durumundayım. Yani şunu da belirteyim ki zaten Nilüfer'de katılımcılıkla yönetilen bir belediyeyiz ve biz de aslında bu konuda gözümüz kulağımız oldukça açık ve bu türlü projelerde bizi oldukça memnun ediyor aslında.
Biliyorum. Biliyorum. Nilüfer Kadın Hareketi'nin çok yakın takibinde bir belediyedir. Onu çok iyi biliyorum. Burada da söylemiş olayım.
Peki, teşekkür ederiz. Şimdi o kötü soruyu sormak durumundayım. Nedir son durum?
Şiddet ciddi anlamda vahşi boyutlara geldi artık. Özellikle İstanbul Sözleşmesi'nden sonra daha çok cezasızlığın hüküm sürdüğü bir rüzgarlı dönem ve bu süreç içinde yargının da daha çok siyasallaştığı bir süreç biliyorsunuz. En önemli nokta rızası var mıydı sorusunun sorulduğu bir yargıyla karşılaşıyoruz. Ya da ne yaptı da öldürüldü sorusunun yargıda cevap arandığını hatırlarsanız hepimiz çok iyi tanırız. Şule Çet'te işte gidip bira içmeseydi, işte bilmem eve gitmeseydi, restorana gitmeseydi öldürülmezdi gibi ölmüşler üzerinden bir yargılama sisteminin yapıldığı dönemdi. Şimdi de İstanbul Sözleşmesi'nin kaldırıldığı sabahtan itibaren karakollar neredeyse şiddet davalarını almamaya başladılar. Yani müracaatları almamaya başladılar. Hatta bununla ilgili sesimizi o kadar yükselttik ki Sayın İçişleri Bakanı bütün emniyet müdürlerini toplayarak 81 ile aman ha dikkat edin, bakın kadın hareketinden demedi ama dikkat edin bütün şiddet vakalarını alın dediği halde bugün de aksanan birçok olay var. Koruma kararlarının sürelerinin kısa tutulması yargıda, tedbir kararlarının uygulamasındaki gecikme, elektronik kelepçenin şahsın talebiyle ancak uygulamasında zorlamasıyla ya da kadın hareketinin ya da baroların kadın hakları merkezlerinin zorlamasıyla getirilmesi, takiplerin kontrollerinin yapılamaması, en son geçtiğimiz hafta Hülya'nın İzmir'de katledildikten 3 gün sonra koruma kararının çıkması gibi yargının gerçekten cezasızlığa giden süreci nedeniyle net bir cevap veriyorum. Şiddet arttı. Hatta bununla ilgili her ay kadın cinayetleri verisi yayınlıyoruz biz. İstanbul Sözleşmesi'nden bu yana ayın günlerinden fazla olmaya başladı. Yani normalde 1'di, 3'tü, 5'ti. Benim için bir kadın hayatının katledilmesi çok önemlidir. Bunu çok önemserim. Bir çocuğun tecavüze uğraması, tacize uğraması bir kadının çok önemlidir. Ama biz burada birlerin yanına sayıları koyuyoruz. 36 kadının öldürüldüğü, 35 kadının öldürüldüğü, en sonki olayda 31'di yanlış değilsem Eylül ayında. Böyle bir cinayet şekli çıktı ve cinayet şeklinin ayrıntılarına girdiğinizde ben hep şeyi söylerim. Bu ayrıntıları devlet incelemiyor, devletin kurumu incelemiyor. Eğer kurumu incelese kadın neden öldürüldü? Yaşı kaçtı? Medeni durumu neydi? Öldürenin kimliği neydi? Babası mı, kocası mı, kardeşi mi, komşusu mu, sevgilisi mi? Bulunduğu alanın durumu neydi? Mahalle baskısı mı vardı? Bir göç mü vardı? Mezhebi, etnik kimliği mi önemliydi? Tüm bunları çıkardığınız anda aslında o bölgede o sorunu giderecek eylemleri de hayata geçirebilirsiniz. Belediyelerle bu protokolleri yapmamızın ana noktası o. Yarın Nilüfer'den arayacak arkadaşlar. Diyecekler ki Nilüfer'in, bir semt söyleyin lütfen adını, mahalle.
Işıktepe diyeyim.
Işıktepe Mahallesi'nden arıyorum. Biz o kadının bize müracaat ettiği için bilgisayar sistemimiz yaşını, medeni durumunu, biraz önce söylediğim o bütün kriterlerini alacak.
3 aylık raporlarımızı gönderiyoruz her zaman için. O 3 ay içinde Nilüfer'den bizi kaç kişi aramış? Eğer az aramışsa diyoruz ki Nilüfer burada az çalıştı. Çünkü yaygınlaşmadı hat. Yaygınlaşmadığı için bizi arayan yok. Çok arayan için de Nilüfer'e işte Işıktepe, Ahmetli, Mehmetli neyse mahalle adları aklıma gelmedi. Ayşeli bir şeyler olsun, kadın erkek eşitliğini de almak adına söylüyorum. Bu mahallelere göre yapılan olayların şeklini söylediğimizde Nilüfer'in önünde bir demografik atlas olacak. Bu demografik atlasla beraber haneler içinde başka şeyler isteyeceğiz. Onlar yapıldığında hanelerin sosyoekonomik durumları ortaya çıkacak. Eğitimsiz mi, gıdasız mı, proteini az mı aldı, istihdamdan uzak mı ekonomik koşullar nedeniyle? Tüm bunlar çıktığında da önleme olacak. Aslında arttı demek kadar çok zoruma giden bir cümle yok. Bu artışı önleyebilecek politikaları yapabilecek kapasitemiz var bizim ama yukarı devletin üst cenahı bu politikaları hayata geçirmekten kendilerini imtinayla hani önlüyorlar. Ama bizim içimizde İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırarak yaptıkları bu eylemden sonra eşitlik yerelde başlar diye bütün o belediyelerin hepsiyle çalışmaya başladık ve zaten Nilüfer'in yaptığı çalışmaları bir artı olarak daha güçlendirme adına yarın o protokolü imzalayacağız. Ne olacak? İstanbul Sözleşmesi'nin talebi nedir? Sığınak açın, danışma merkezi açın, acil yardım hattınız olsun, toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimleri verin, siyasi temsilde ya da kurumsal temsilde kadın erkek eşitliğine bakın. Hikaye de bu zaten. Hikayenin özünde belediye yerelden yapmış olacak.
Canan Hanım'ın bıraktığı yerden ben size sorayım. Hangilerini yapıyor bunlardan Nilüfer Belediyesi?
Hepsini yapıyoruz Canan Hanım'ın söylediklerini. Kadın Dayanışma Merkezimizde bize şiddet mağduru olduğunu ifade eden, yüz yüze gelen veya telefonla başvuran kadınlara destek mekanizmalarına yönlendirme yapıyoruz. Adli, hukuki, ekonomik, sosyal haklar hakkında bilgiler veriyoruz. Toplumsal Cinsiyet Eşitliği Merkezimizde yine konusunda uzman arkadaşlarımız tarafından psikolojik destek veriliyor, psikososyal desteklerde bulunuluyor. Yine az önce Canan Hanım'ın ifade ettiği toplumsal cinsiyet eşitliğine duyarlı bir kadın dostu belediye olarak toplumsal cinsiyet eşitliğini hem kendi kurum içerimizde arkadaşlarımızla hem de STK'lara, bizde talep eden farklı kurumlara eğitici eğitimi, toplumsal cinsiyet eşitliği eğitici eğitimi almış olan Hakikaten bu arada tüm çalışma arkadaşlarıma da özellikle çok teşekkür etmek istiyorum. Özveriyle her birisi çok büyük özverilerle çalışıyorlar.
Şunu da söyleyeyim, araya girerek söylüyorum. Yani ben belediyeye gireli 8 yıl falan oldu. 8 yıl önce girdiğimde ilk eğitimde oryantasyon eğitimi verilir. Oryantasyon eğitiminin içinde eşitlik eğitimi de vardı yani.
Evet, evet, evet.
Mesela nasıl hitap edilmesi gerektiğinden tutun, yani cinsiyet eşitliğine yönelik her türlü vardı, eğitim vardı ve bu da aslında bir öncü hareketlerden bir tanesidir Nilüfer Belediyesi'nin.
Sürdürülebilir olması önemli ve
Kutlamak lazım.
Aynen, tam
sürdürülebilir
Sürdürülebilir.
da bunu söyleyecektim. Hem toplumsal cinsiyet eşitliği eğitimi veriyoruz. Bunun dışında şiddetle ilgili bize başvuran kadınlara en önemli konu o. Süreç takibini de yapıyoruz. Sadece yönlendirmeler veya bilgilendirme yapmakla kalmıyoruz. Süreç takibini de yapıyoruz. Belirli periyotlarla arkadaşlarımız arayarak sürecinin takibini yapıp ve gerektiği aşamalarda yine kendilerini bilgilendirme ve yönlendirme yapıyorlar ve biz her kadının öyküsünü ayrı ayrı ele alıyoruz. Çalışma arkadaşlarımız özellikle buna dikkat ediyorlar. Kararları vermek değil, kararlara alınmasına, sağlıklı kararlar alınmasına yardımcı oluyor arkadaşlarımız.
yol gösterici.
Bizim hatlarımızda yine telefon numaralarımızdan ulaşmaları durumunda ihtiyaç oldukları alanda sadece sosyal anlamda değil, gıda desteği, eşya desteği gibi çocuklarına yönelik alanlarda da elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Bir de kadın sığınma evinden bahsedelim.
Evet.
Buna ayrı bir parantez açmak gerekiyor. Nedir durum?
Bugün hatta yine bir toplantısını yaptık sevgili arkadaşlarımla birlikte. Kadın sığınma evimizin projeleri tamamlandı. Mekanik, statik, elektrik tüm projeleri tamamlandı. Şu anda ihale aşamasına hazır hale getirildi. Bu yılın sonuna kadar ihalesi tamamlanacak ve Ocak 2023 itibariyle ihalesi çalışması tamamlandıktan sonra inşaat çalışmalarına başlayacağız. Hedefimiz 2023 yılının ikinci yarısında hizmete sunmak.
Bunun yerini zaten sormuyorum, söylemiyorsunuz.
Tabii
Yo
Söylenmez de zaten.
söylemiyoruz ama
ama
Gizli kalması gereken bir yer.
kapasitesini söyleyebilirim. 15 kadın ve beraberindeki çocuklara yönelik bir sığınma evi olacak.
Pekala.
gönlümüz sığınakların olmamasından yana, gönlümüz şiddetsiz bir dünyanın ihdas edilmesinden yana ama kadını güvende tutabilecek, en azından hani süreci daha sağlıklı geçirmesini sağlayacak bir dönemde koruma altına almak.
Tabii ki.
Nüfusu 50 bini aşan da eskiden, şimdi nüfusu 100 bini aşan belediyelerin sığınma evi açma zorunluluğu var. Hatta önümüzdeki dönem itibariyle Biz 100 bini aşan belediyelerden neden sığınma evi açmadınız diye biz bakanlık yerine biz soracağız. Bu görevi yerine niye getirmediniz? Kendi içimizde de bu konuyla ilgili arkadaşlar varsa onlara elimizden geldiğince bu yöntemin, bu kuralın uygulanması yönünde gayret sarf etmelerini isteyeceğiz. Mesele şu ki yerel yönetim kendine bir yük aslında bu. Biliyorum, bir kadını korumak, mekanizmasını hayata geçirmek, binasını yapmak, sürdürülebilir olmak. Yani bir yerel yönetim için yük ama yerel yönetimin alanları içinde Avrupa'da neredeyse 10 bin kadına bir sığınak düşmek durumunda kalıyor bazen koruma ve kollama açısından şiddetin farklı argümanları ülkelere göre değişmesine rağmen. Bu anlamıyla Nilüfer aslında çok önceden de sığınma evi olan bir belediye, onu biliyoruz yani onu söylemek lazım.
Evet, evet, evet
Yani,
Onu da
vardı.
tabii tabii onu söyleyelim.
belirtelim aynı.
Fakat tanınırlığı bir zaman sonra çok fazla olduğu için maalesef şimdi yeni bir sığınak açmak zorunda kaldık.
Bir şeyde, <laughs> bir ilde belediye ilan verdi, gazeteye ilan verdi. Sığınma evine yaş meyve sebze alınacaktır. Adres budur, ihale geldi.
Eyvah eyvah.
<laughs> Yani zihniyetin değişmeden bazı mekanizmaların hayata geçmesi gerçekten zor oluyor.
<laughs>
Onun için zihniyeti kesin değişmek lazım.
Kesinlikle başkanım.
Ondan sonra sistem zaten kendini tolere eder bir konuma geliyor.
Biz bu kadar büyük cezaevi yaptık diye övünen bir ülkeyiz maalesef ki. Yani <laughs> böyle şeyler çıkıyor. Şunu buyurun lütfen.
Geçtiğimiz günlerde Diyarbakır cezaevinin anahtarını verirken Sayın Adalet Bakanı ne güzel cezaevi kapattık dedi. Arkasından bir hafta sonra da başka cezaevleri yapılmak üzere ihaleler çıktığını.
Başka soru sorayım ben size en iyisi. Şunu soracağım. Az önce şiddetin önlenmesinden bahsettik. Zaten bu konuda üzerinize düşeni yapıyorsunuz. Bu protokollerle yapılacak, alınacak veriler önlenmesi için bir nebze de olsa ilaç gibi gelecek olan durumlar. Ama ben size şunu sormak istiyorum. Çok uzun yıllara bölünerek aslında bu şiddetin kökünün kurutulması çözüm olabilecek şey. Ama şu an Türkiye'de nelerin acil yapılması gerekiyor ki biz önümüzdeki bir sene içerisinde şiddeti en azından yarıya indirebilelim? Bunun bir çözümü var mı? Acil alınması gereken önlemler neler?
Soruyu Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu Başkanı olarak cevaplıyorum. Ama sorunun asıl muhatabiyeti devletin olduğu bir noktada devletin yapması gerekenler olarak da algılanmasını istiyorum. Yani Türkiye'de yapılması gereken konularda devlet elini ayağını çektiği için bugün bu durumlardayız. Ben 32 yıllık sivil hayatın içinde aktivistlik yapıyorum. Ben bu işe başladığım dönemlerden bugünlere tek adım, hani ufacık çocuk adımlarıyla atılmış olsaydı, bugün devasa olarak yapılmış önlemlerle herhangi bir Sistemde eksiklik kalmayacaktı. Hatta geçen yıl İstanbul Sözleşmesi'ni kaldırdıktan 10 yıl önce ilk imzaladığımız günden itibaren mekanizmalarını hayata geçirseydik, bugün hiç şiddeti konuşmuyor olacaktık. Biraz daha geriye gideyim. 2002'de medeni yasayı yaparken aslında orada alınan, daha sonrası 4320 sayılı yasa, işte 2005'te yapılan Türk Ceza Yasası Kanunu'nun içinde yapılması gerekenler doğru yapılsaydı bugün sistemde bu sorunlar olmayacaktı. Biz kadın erkek eşitliği noktasında gün be gün geriye gidiyoruz. Dolayısıyla size vereceğim ilk cevap benim kadın erkek eşitliğinin sağlanması. Kadını cinsel obje olarak gören, kadını 4+4 sisteminin ikinci yarısından itibaren erken yaş evliliğine gönderen, hatta parlamentosunda adına tecavüz önergesi dediğimiz erken yaş evliliği yapmış bireylerin hapishanedeki erkeklerine af çıkarmayı düşünen bir zihniyetin ne kadar yanlış yolda olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla kız çocukları okullaşacak. Türkiye örgün sisteminde müfredatına İstanbul Sözleşmesi'nin içinde de açıklanan toplumsal cinsiyet eşitliğini ders olarak gösterecek. Kadını istihdama götürebilecek süreç içinde meslek öğrenmesini, eğitimine devam etmesini sağlayacak. Tüm bununla beraber sürdürülebilir olarak istihdamda kalabilmesi adına da bakım, çocuk bakım yükünü üzerinden alacağı kreşleri, belediyelerin burada da devreye girdiği kreşlerin yapılmasını, hatta ve hatta eleştiriler geliyor ama yaşlı bakım merkezlerinin olmasını. Çünkü Türkiye'de ben de rahmetli annem ve babama bakmak durumunda kaldım. Bir yaşlı bakım merkezinde ya da yanıma yardım edebilecek devletin görevlendirdiği bir bakım yükünü alacak kişi yok. Avrupa'da biliyorsunuz evinizde hastanız varsa gelir tırnağını kesmekten tutun pansumanını yapmaya, saçını kesmeden banyosunu yapmaya her türlü katkıda yardımcı olur. Ama bu tür eylemlerin olmadığı bir yerde kadın istihdamda tutulamaz. Hatta işe girdiğiniz anda ne zaman nişanlanacaksın, ne zaman evleneceksin, ne zaman doğum yapacaksın sorunlarının muhatabı biziz. Doğumdan sonra da ücretsiz izini alma yükümlülüğü kadınlarda. İsveç'te hem kadın hem erkek için geçerlidir. 6 ay kadın, 6 ay erkek alır. Ama Türkiye'de kadın alabildiğince uzatabilen, 2 yıla kadar süt izni, doğum izni hikayesi ücretsiz izniyle işten uzaklaşan, geri döndüğünde aynı iş yerinde kendi tecrübesi ve deneyimiyle edindiği liyakatı kariyeri bulamayan, hatta yerine yenileri alan, tam da burada biraz esnek çalışma modeliyle kadını daha güçsüz ekonomik koşullara iten bir sistemin tam tezatını yapmak durumundayız. Tersi, istihdamı alıyoruz, tekrar eğitiyoruz. Onun elinin altındaki süreci rahatlatabilecek mekanizmaları hayata geçiriyoruz. Tüm bunlarla beraber temsilde eşitliği sağlayarak kadın algısını değiştiriyoruz. Yani Türkiye nüfusunun %50'si kadın, %50'si erkek. Parlamentoda 600 milletvekilinden sanıyorum 107 kadın milletvekili var. Artık çok yakından takip etmiyorum. Beni 2 yıl meclise almadıkları için küstüm. <laughs> Artık parlamentoyu yakından takip etmiyorum. Ama sürecin içinde bir siyasi temsiliniz yok. Cam tavanlarınız var. Daha çok çok yeni belediye başkanı yardımcıları kadın olmaya başladı. Oraları da o eril zihniyet alıyordu. Görünür olma adına kadınların hiç olmadı. Tüm bu yanlışların doğrularını yaptığımız zaman gerçek hayatta herhangi bir şekilde konuşulacak bir mevzu kalmayacaktır. Çünkü bizdeki şiddetin ana temel noktası kadını birey saymama. Oysa ki biraz daha geriye gidin, 1920'lerden itibaren Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarının eşitlik diye seçme seçilme hakkını vermeye çalıştıkları, mollaların ayaklarını orada da meclis kurulduktan sonra yere vurdukları, ta 30'lardan itibaren 30-34 yılında aldığımız bir süreçte birey olduğumuz sürecin bugünlerde tam gerisine dönüyoruz. Kıyafetimize, ben artık kıyafetime karışma tişörtü giymeye başladım. Kıyafetime karışılıyor. Yaşamıma karışılıyor. Kaç çocuk doğuracağım, bedenime karışılıyor. Hamileliğimi sonlandırıp sonlandırmama, kürtaja yasak var biliyorsunuz, ona karışıyorlar. Tam burada sezeryan mı normal doğum mu ona karışıyor. Ya karışmayın. Dünyanın her yerinde kadın var ama Türkiye'de kadın uzaydan gelmiş bir varlık ve din de bizim İslam'ın büyük kitabı sanki kadın için indirilmiş havasına götürüp oralardan kadını dinle terbiye etmeye, ehlileştirmeye çalışan ama kadının da gücünden korkan bir eril zihniyet var. Onun için elinden geldiğince bizi mağdur etmeye çalışıyor.
Ben size çok teşekkür ediyorum. Aslında konuyu çok da güzel özetlediniz. Sibel Hanım, size de çok teşekkür ediyorum. Değerli izleyenler, aslına baktığınızda alarm zilleri çoktan çalmış bile. Artık o eşiği geçmişiz bile. Yani Canan Hanım'ın açıkladığı rakamlara bakarsak ayın günlerinde geçti kadın cinayetlerinde. Yani bu yüzden acil bir şey yapmalı. Bunun için de herkesin üzerine düşen görevler var. Özellikle bizi yönetenlerin üzerine düşen görevler var. Bizler de acil bu konuyla ilgili çözüm bekliyoruz. Bugünlük bu kadar. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.